Manchester'ın alır mı şimdi?
Alır.
Osman'a yediriyorum o topu.
Sen uzaktan çekme diyorum. Buraya gelsinler de. Hadi hadi hadi. Hadi hadi yaz.
Kimse yok.
Haftada darbeyi yedik.
Yapma yapma öyle yapma.
Bittiler ya.
Top bekliyor.
Tespit reklamı.
Pınarcık'tan gelecekti.
Osman yani koca koca Mehmet abinin kendisi gibi çıkar oraya. Kale bomboş kaldı ya.
Sekti.
İşte bırakın abi ya. Gidenler var bak bak. Ramazan gidiyor. Mustafa gidiyor.
Durmuş gidiyor musun Durmuş?
Nereye gider o ya?
Çeksene bak pozisyonu.
Kaleciye çekiyorum. Oğlum oradan çekme, şöyle yürü git şöyle. Tamam. İyi top oynar mı dayı?
Aa, ama oynamıyor.
Mehmet Ali, takkayı takalım mı kafana? Takkayı takalım mı? Gerek yok mu?
Alihan sen sana.
Nasıl ağam?
Sen sana.
Baba geldi mi?
Gelme.
Sakatlandı. Lazatic yatıyor orada. Lazatic yatıyor. Çeksen şey lan. Sakatlananları çeksen.
Ne ya?
Pozisyona kaçırdım ben.
Ne lan?
Abi.
He.
Ne var ne yok?
Güzellik ve top oynayanları seyrediyorum karşıda. Dağlar gelmiş. Kadın bir tanesi davar suluyor.
Nasıl natür?
İnekleri suluyor. Çok güzel. Doğa güzel. Hava güzel. Ağaçlar güzel. Tarlalar güzel. Her şey mis gibi kokuyor insanın burnuna. Hiç kış ayına benzemiyor. Hiç birinci aya benzemiyor. 2000 yılının son ayı. Aralığın bugün 27'si mi 28'i mi bilmiyorum ama çok güzel bir hava var. Güneş tam batıyor. Şu güneşin güzelliğine bak. Her şey çok güzel. Bayram çok güzel. Tabiat güzel.
İzine mi geldiniz?
2 hafta izine geldim ama bitmek üzere.
İzin.
Gene ayrılacağız bu köyden. Çok güzel bir şekilde bayram yaptık. İnsanların sıcaklığı, bayramın güzelliği hepsi bu köyde. İnsanlarla bayramlaşması, büyükleri bayramlaşması hepsi çok güzel. Eski geleneklerimiz hiç unutulmamış. Yani hayran kaldım. Gönül istiyor ki devamlı gelmek istiyor ama maalesef izinler tutmuyor. Her zaman gelemiyoruz. Hayat böyle sürüp gidiyor.
Bu tarafa doğru çekersen köyü de görürsün.
Hmm.
Değil mi?
Doğru.
Daha güzel. Şu mehtaba bak, güneşin güzelliğine bak. Tam bir roman. Tabiat güzelliği. Çok güzel bir hatıra. Ya. Buraları insanlar sürüyor da ekin oluyor da ekmek yiyor buradan. Şuraya bak, taşların arası. Ahmet anlat bakayım.
Vallahi çok güzel bir ortam var burada. Her tarafından
Evet.
kuş sesleri. Ondan sonra efendim sonbahar.